Dadaloğlu'nun doğum ve ölüm tarihleri hakkında kesin bir bilgi olmamakla birlikte eldeki kaynaklardan bin yedi yüz seksen beş yılında doğduğu belirlenmiştir. Dadaloğlu, güney illerinde dolaşan ve Toros Dağları'nda Kozan, Erzin, Payas yörelerinde yaşayan göçebe Türkmenlerin Avşar boyundandır. Yaşamı hakkında yeterli bilgiye sahip olmadığımız Dadaloğlu'nun şiirleri yazılı kaynaklar aracılığıyla değil, sözlü gelenek sayesinde bugüne ulaşmıştır. Asıl adı Veli olan ve Türkmen Avşar aşıklarının önde gelenlerinden biri olan Dadaloğlu, Kul Mustafa mahlasını da kullanan Aşık Musa'nın da oğludur. Daha çok Gavur Dağı ve Ahır Dağı yörelerinde yaşamıştır. Çukurova'yı, Torosları, Anadolu'yu dolaşmıştır. Şiirlerinde dönemin göçerlik koşullarını, Orta Anadolu'da hüküm süren aşiret kavgalarını duru ve yalın bir dille yansıtmıştır. Dili Anadolu Türkmen boylarının kullandığı halk Türkçesidir. Dadaloğlu, Anadolu'nun halk şiiri geleneğine damgasını vurmuş, en önemli sanatçılardan biri olmuştur. İşte Dadaloğlu'nun günümüze kadar gelen ünlü şiirlerinden biri. Kalktı göç eyledi Avşar illeri. Ağır ağır giden eller bizimdir. Arap atlar yakın eder Irak'ı. Yüce dağdan aşan yollar bizimdir. Belimizde kılıcımız kirmani. Taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı. Ferman padişahın dağlar bizimdir. Dadaloğlu yarın kavga kurulur. Öter tüfek davlumbazlar vurulur. Nice koç yiğitler yere serilir. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.